Yani zaten önemli bu hamleyle Twitter'ın bu hamlesiyle bu 7 bin hesabın e, e, yasaklanmasıyla ya da e, iptal edilmesiyle nasıl bir sonuç doğacağı değil. Bunun resmi bir raporun ve Twitter'ın e, bir tutum e, alışının e, kayda girmiş olması. Zaten muhtemelen Fahrettin Altun'un da reaksiyon vermesine neden olan şey bu. Yani bunu doğrudan ee, AKP'nin ve devletin e, bazı e, kesimlerinin organize biçimde yaptığının kayda girmesi aslında bence kritik olan bu. Yani dediğin gibi gerçekte e, şu anda aktif olan e, bütün troll faaliyetini kesecek bir hamle değil. Bu. Muhtemelen bu 7000'i bini yerine bir 7000 bin daha girer ya da bu 7000'i bini yöneten ya da 7 binin dahil olduğu ağı merkezinde hala o organizasyon duruyor. Çünkü zaten o organizasyonu e, fiili olarak e, eğer iddia edildiği gibi e, iktidar organize ediyorsa bunun formülünü de geliştirir. Ama buradaki önemli mesele bunun o servisi veren şirket tarafından ve işte bağımsız bir e, üniversite raporuyla da birlikte e, kanıtlanır biçimde ortaya konması kayda girmesi önemli olan kısmı bu